Kardeşim selamünaleyküm.
Bana mı diyorsun?
Ama bir şey diyeceğim. Yani yayın boyunca hiç konuşmayalım, olur mu?
Ne diyorsun?
Evet sana diyorum.
Neden? Bugün abdest aldım kumla.
Hay abi sessiz olur musun? Bak PK'mızı atalım çıkalım gidelim. Sus. Tamam konuşma yani.
Niye kardeşim, ne oldu? Hayır. Öyle bir şey yok. Neden ya?
Hayır hayır kesinlikle konuşmanı istemiyorum.
Öyle.
Ağzını açma baba, yayından atarım yani. Direkt atarım.
Lan sen kimsin? Kardeşim ben
Babacığım gerçekten hayır bir şey diyeceğim. Gerçekten bakışarak bak bu PK bakışarak bitsin. Vallahi konuşmuyorum.
Kenan adımız çıkar götten diye.
Kur'an çarpsın.
Adımız çıkar GD diye. Vallahi top derler. Oğlum birbirimize mi bakışacağız? Oğlum Mevlüt'e mi geldik, yayın mı yapıyoruz? Tövbe estağfurullah. Bakıştığım adama bak ya. Kıl torbasıyla bakışıyorum ama. İyi bakışalım. Aynen. <laughs> Antalya'yı mı özledin kekeç? Hop ya. İyi dans edelim bari gözlük takıp. Oğlum niye böyle şey yapıyoruz? İki kere elektriğin kesildi diye. Ben böyle bir insan mıyım? Bak bir şey olmuyor şu an. Yine mi yayın donuyor arkadaşlar? Kız almamama rağmen. Gözlüğü tak gözlüğü.
I got the goods if you need 'em. She wanna party with demons. I hit it once and I leave her. Hit her back up when I need her. I'm about to make it rain in the club tonight. 9 milli on my hip, screaming thug life. Yeah, that click gonna don't talk.
Dabulos.
Running out of time to talk.
Eyvallah.
Diamonds on the desert, so the girls want more.
Kekeç niye böyle hopluyor gibi yapıyoruz lan?
Super turn the party into girls gone wild. Girl, you need a man with some moolah, moolah.
Dans da mı değişti amına koyayım? İyice huyumuz suyumuz değişti bak ha.
And you know the super psycho gon' give it to you.
Böyle çok çirkin gözüküyor ama. Yanlış anlaşılır. Oh! Ya bu nasıl bir yayın yapıyorum? Nasıl bir yayın yapıyorum ya?
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
عايز حب أنا مش فاضي، ده العادي، أنا فوت أنا على الهادي.
Arkadaşlar bari şunu yenerim. Arkadaşlar o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsunuz?
يا بنت مراتي
Okan Karakoyunlu. Harbiden konuşmuyor gay benle ya. Başına bir şey gelecek diye.
Gözlükler daha yeni geldi ya anca.
<laughs> Kenan.
Super no tengo.
Bir dakika durun.
Ve Double Os. Efendim.
İki kere elektriğinin kesilmesi ikisi de tesadüf abi. Ben sana söyleyeyim.
Tesadüf değil, tamamen cenabetsin oğlum.
Tesadüf. Ve bir şey söyleyeceğim bak şu ana kadar hiçbir şey olmadı.
Korkuyorum. Vallahi şu an çok tedirginim yani.
Ben sana bir müzik dinleteceğim. Bir dakika bekler misin? O müziği dinledikten sonra daha bak
Tamam, bekliyorum. Ve Double Os'tan bir kanatlı eşek geliyor.
Ya Double Ox! Senin adını düzelttik ya. Double Ox'sun lan sen bundan sonra. Nerede lan o şarkı?
Teşekkür ediyorum.
Aa şarkını bulamıyorum. Bir dakika.
Arkadaşlar gerçekten çok korkuyorum ya. Ya bu ipne ne zaman bağlansa ya banyo ya elektrik gidiyor ya.
Ne? Ne sensin top? Bir dakika.
Oğlan ya.
Kenan Bey siz benimle nasıl konuşuyorsunuz ya? <laughs> Bir dakika dur.
Oğlum bak ağzını bunu bana peltekleştirme bana.
Heh. Bu şarkıyı kullanacaksın bak bu şarkıyı. Bekle açıyorum. Bu şarkıyı kardeşim ben sana söyleyeceğim.
Şerefsizim, diken üzerindeyim. Her an her şey olacak diye korkuyorum ya.
Arkadaşlar o ifşa elimde değil henüz. Bak bu şarkıyı dinle. Hiçbir şey olmayacak bak.